177. Beyt. Sakın zan itme bilmez halini ol, olur casus bulup gönlüne bir yol. Haber verdi hüdadan böyle Resul, bir oldu ekmele kef ile çul. Bu casustan bulup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. 170. Beyt. Dahi gayet edep üzere sabit dur. 40 yıl hizmet etsen bir karardır. Gelirse bir taraftan şayet ol nur, velev abdest alırken kalk ayak dur. Edep üzere durup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. 171. Beyt. Ne emritse ganimet bil ol insan, huzurunda kelam çok itme ihvan. Hitap gayra iken sen açma dihan, gözün çok açma merbuttur bul ihsan. Müeddep ol aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. 172. Beyt. Anın namusunu eyle vikaye, sakın hulf itme ahde azmit vefaye. Gadap bir ferde itme düşme cefaye, velev hak sende olsa dal sefaye. Gadap kalp öldürür Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. 173. Beyt. Feda it varını hem canı teslim, dilersen içmeyi ger abı tesnim. Kamu evtattan e'la eyle tazim, Ebur ruhtur, anındır hak tekrim. Bu tazim üzere gel Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. 174. Beyt. Sen andan gayrı bilme bu cihanı, unut hep varını hem inüvanı. Eğer Hızr'ı bulursan iş bu şanı, yine bil mürşidin gönderdi anı. Vesile bil anı Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim.